Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakım vlog çekeceğim. Kaç gündür e, çekmiyordum yani kaç aydır hatta. E, kanalımda hep böyle oluyor. Arkadaşlar siz de bıktınız, her zaman düşüyor. Çünkü benim nereye koyduysam hep kaygan oluyor, neyse. E, dediğim gibi kaç kaç aydır çekmiyorum ve e, bayağı oldu çekmeyeli, ondan dolayı çok da ara vermek de istemiyorum. Ve çekiyoruz. Bir dakika, şurayı ben bir düzenleyeyim. Evet, e, öncelikle yeni uyandım ben birazcık. Yeni uyandım gibi. Ondan dolayı yüzümü yıkayacağım. Nemlensin diye. Arkadaşlar bu arada size de bir şey söylemek istiyorum. Ee, sürekli havlu değiştirin. <clears throat> Hatta ailenizle birlikte kullanıyorsanız tek kullanmaya özen gösterin. Ben öyle yapıyorum. Ee, benimki mesela şöyle, burada iki tane yer var. Burada benimki duruyor. Burada da normal misafir vesaire duruyor. Ondan dolayı havlular böyle şeyin üstünde bulunduruyorum. Sürekli havlunuzu değiştirin yani. Ee, yüzümü yıkadım. Bunu mu taksam yoksa bu şeyliği mi taksam? Bunu takacağım herhalde. Çünkü o çıkıyor. Çok fazla durmuyor kafada. Ondan dolayı bunu takacağım. Artık arkadaşlar çekerken eskisi gibi e, e, çok şey olamıyorum niyeyse. <laughs> Öbür kanalım aklıma geliyor. Olasım geliyor. Neyse. E, yüzümü en son Dove sabunuyla yıkayacağım. Niye diye sorarsınız. Çünkü Dove sabunu çok güzel yapıyor biliyorsunuz. Zaten çok önerdim size de. Ve en sona bıraktım. Şimdi öncelikle kaç aydır bunu kullanıyorum. Bununla yüzümü yıkayacağım. Öncelikle şimdi yüzüme sürüp geliyorum. Aynada süreceğim için. Arkadaşlar bu arada bunu size de tanıtayım. Ee, bu böyle şeffaf bir jel gibi. Sürdüğünüzde bembeyaz oluyor bakın şimdi. Ben bütün yüzüme sürdüm bu arada. Ah, kesilen elim çok ağrıyor. Yani bu daha beyazlık değil.
İyice yedirin. İsterseniz bir yarım dakika daha bekleyebilirsiniz. Çünkü gerçekten bu da çok güzel. İlklerde çok e, şeysin, şeyini göremiyorsunuz. Bu şekilde. İlk e, kullandığınızda böyle yararın, yararını göremiyorsunuz. Yaradığını. Sonlarda bir iki üç hafta geçmesi lazım yani. Öyle hemen görünmüyor. Dove sabunu gibi değil aslında bunlar. Evet, yüzümü yıkayabilirim. Ben iyice masajımı falan yaptım. Böyle. Bu arada arkadaşlar yüzümü şey yapacakken e, masaj yapın. Şöyle şöyle falan yapın. Ve şimdi yüzümü yıkayacağım. Evet, yüzümü yıkadım. Bu şekilde. Bu şekilde. Evet, dediğim gibi kullanabilirsiniz. Çok önerdiğim bir ürün bu da. Ee, şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Sonra Dove sabunuyla Dişlerimi fırçaladım bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi ben e, her şeyi hazırladım. Yani bu şekilde. Bakım vesaire, süreceklerim, saç şeylerim falan. Bu arada içecek de hazırladım. Bu şekilde. Size de konuşurken içecek içeyim dedim. Evet. Ee, yüz bakımım bitmedi. Daha iki tane sabunum var. Yüzüme sürecek iki tane sabunum var. Bu arada bu Dove sabunu. Hatırlıyor musunuz? Bu kadardı ve bu kadar oldu. Dove sabunu bu kadar <laughs> oldu. Ve yüzüme böyle bir serum süreceğim. Instagram şeyin sitesinden almıştım. Ee, yüz lira mı neydi? Öyle bir şeydi. Ee, siteye bakabilirsiniz. Ama nereden aldım pek hatırlamıyorum. Onun için e, diğerini söyleyemeyeceğim.
Ee, ve dudak dolgunlaştırıcı almıştım. Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle yüzümü en son bunu yapacağım. Bu serumu sürüyorsunuz. Yarım dakika, bir iki dakika bekletiyorsunuz ve yüzünüzü yıkıyorsunuz. Zaten her şeydeki yaptığımız gibi. Ve öncelikle şu güllü, çok güzel kokuyor bu arada. Bu kalpli sabunu e, yıkayacağım. De. Size bana kalp atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileri hemen. O kadar kişi izliyor vardı. Yani evet, şimdi ben yıkayıp yüzümü geliyorum. Evet. Bu şekilde. Arkadaşlar mesela şöyle yapıyorum ben. Bende çok fazla sivilce çıkmıyor. Ee, şöyle. Ee, bir yerinizde sivilce çıktığınızda ya da makyaj yapıyorsunuz. Makyaj. Ee, sivilce çıkacak ya da yara olacak biliyorsunuz. Ve hemen e, bakım yapmaya gidin. Ondan çıkmıyor işte ve yara olmuyor yüzünüz hiçbir şekilde. Bakım yaparsanız e, gerçekten sivilce çıkmaz, hiçbir şey olmaz. Mesela makyaj yaptınız, hemen sildikten sonra bakım yapın. Ben öyle yapıyorum. Bir sivilceniz çıktı şuranızda ya da bu fark etmez. Hemen bakım yapmaya gidin. Koşun yani. Ben öyle yapıyorum. Yüzümde zarar görmüyor yani. Şimdi yıkayacağım. Evet, yıkadım. Bir dakika. Bu sabun da yine çok güzel arkadaşlar. Ben kesinlikle öneriyorum. Bu sabun da gerçekten süper. Sonra bir dakika geçelim. Sonra Dove sabunuyla yıkayacağım. Dove sabunuyla yıkayacağım. Evet arkadaşlar, yıkamaya gidelim. Evet. Şimdi Allah'ım çok güzel ya. Benimki bitti. Hemen almaya gideceğim. Zaten bugün gidebiliriz ee, gezmeye. Kızlar belki çarşıya çıkarız, bilmiyorum. Aynen bugün çıkacaktık. Orada da yine çekerim. Yo, bu bakım vlog be. Günlük vlog çekersem eğer bugün bilmiyorum. Çekmeye de bilirim ama <clears throat> yani bilmiyorum. Şimdi ee, bu serumdan yüzüme süreceğim. Arkadaşlar yeni alanlara şöyle tutuyorsunuz, zaten o kendiliğinden geliyor. Bıraktığınızda da zaten yüzünüze boşalıyor. Bakın, bana bu ne? Ya şey bulaşmış elim. Hayır. Evet arkadaşlar, ben sürdüm, iyice yaydım. Şeffaf olduğu için hiçbir şey belli olmuyor zaten. Hemen de hemen zaten kuruyor. Görüyorsunuz. Yapış yapış oldu yüzüm. Bir dakika falan bekleyeceğim. Yüzümde hiçbir şey yokmuş gibi hissedeceğim. Var bekleyin de içeceğimden içeyim. Hmm. Duman çıkıyor. Arkadaşlar bir dakika doldu. Yüzümde bayağı hiçbir şey hissetmiyorum. Yapışkanlık kalıyor. Ama yüzünüzde hiçbir şey hissetmeyecek gibi olsun. Bakın parlıyor hatta. Yıkıyoruz. Yıkıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, şimdi yüz bakımım bitti. Sadece krem süreceğim. Bu şekilde krem. Bu şeftalili kullanıyorum. Biraz fazla oldu. Çok aslında ben kullanmıyorum krem. Öyle video çektiğimde falan kullanıyorum. Çünkü e, nemlendiriyor güzel ama e, yüzü çok terletiyor ve ben bundan hiç hoşlanmam. Ve hiç sürmüyorum. E, banyodan çıktığımda en çok sürüyorum. Ama başka sürmüyorum. Bir de video çekerken bakım yaptım. Hatta sileceğim, çok fena yanıyor.
Bakım yaptığınızda kremi sürmeyin. Çünkü çok fena yakıyor. Evet. Aa, yüz bakımı bitmedi ki benim. Ee, buzluğa kaşık koydum ben. Yüzüme sürmek için. Onu getireceğim ve yüzüme süreceğim. Hem yüzüm yanıyor, onu da götürür belki. Aa, çok rahat. Ben küçük tercih ettim. Normalde tatlı kaşığıyla yapıyorlar ama benim yüzüm zaten bu kadar. Onun için o çok büyük gelir diye bununla yaptım. Gerçekten çok iyi geldi. Siz de yapın. Evet arkadaşlar, ben iyice masajımı yaptım. Şimdi saça geçtik. Ah. Saç da e, şimdi uyandığım için hiç şey yapamadım. Öncelikle tarıyorum hafiften, üstünden bir tarıyorum. Arkadaşlar ben uyurken saçımı dümdüz yaparak uyuyorum. Yani tarar, tarayarak uyuyorum. Ve sabah kalktığımda saçım bu şekilde oluyor ve sinir oluyorum gerçekten. Bunu kullanıyorum. Harikalar ötesi. Spreyimi. Kokusu harika. Şimdi tarıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde taradım. Şimdi uçlarına vazelin süreceğim.
Az sürüyorum çünkü saçlarım zaten ince olduğu için yetiyor. Uçlarını şu şekilde sürmeniz yeterli ve sonra tarayın. Uçlarını sürdüğünüzde. Çünkü tam yesin yani. Üzerine. Bu şekilde. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi <clears throat> saç bakımı bitti. Çok fazla bir şey kullanmıyorum zaten. Öyle her zamanki saç bakımımı yapıyorum. Ve bitiyor. Böyle bu tokayla da oldu mu? Ben aslında Pinterest saçı yapamıyorum saçım uzun olduğu için. Ondan dolayı <laughs> yani bu şekil oluyor. Evet, şimdi ben buraları toplayacağım. Bayağı battı. İçeceğim de sipariş bitti. Hı. İçeceğim. Şimdi arkadaşlar bunlar vardı. Üstüne temizleme spreyi sıktım. Ve buharla hemen temizliyorum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ışıkları kapattım, bayağı kötü gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ben içeceğimi içerken size videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve çok seviyorum. Bay bay.